Cihan?
Nerede o? Nerede söyle? Nereye sakladın Menderes'i?
Kimse yok Cihan. Ben yalnızım.
Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme! Nereye saklandı ha? Menderes nerede dedim sana?
Yemin ederim burada değil Cihan. Yemin ediyorum burada değil.
Sus! Sen yeminini bozdun. Sakın bana yemin etme bir daha. Nerede o ırz düşmanı?
Cihan lütfen. Lütfen.
Menderes! Çık ulan dışarı! Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Cihan toprağı korkutuyorsun. Lütfen bağırma artık. Yeter ne olur.
Yetmez! Bu yaptıklarının hesabını vereceksin.
Yapma lütfen, yalvarırım bırak beni.
Bana doğruyu söyleyeceksin Leyla. O herif buradaydı değil mi? Onu içeri aldın değil mi?
Cihan dur lütfen. Toprak korkuyor ne olursun.
Arkamdan dolap çevirirken düşünecektim bunları. İşe gitmemi mi bekliyorsun onu içeri almak için ha? Daha ne numaralarım var Leyla ha? Daha ne numaralarım var? Bana söylemediğin daha neler var ha? Sustur şu çocuğu.
Tamam anneciğim. Tamam. Geçti canım.
Alo Mahir. Menderes denen o it nerede? Cevap versene Mahir. Ulan bir herifi kontrol edemiyorsunuz be. Adam evime kadar gelmiş. Sen neredesin peki?
Arabadayım.
Gözünüzü ondan ayırmayacaksınız demedim mi ben ha Mahir?
Gözüm üzerinde zaten. Menderes'in aracını takipteyim. Biraz önce evden çıktı. Peşindeyim, merak etme. Şu anda şirkete doğru gidiyor.
Attığı her adımı bileceğim. Ona öyle bir ceza keseceğim ki anasından emdiği süt burnundan gelecek.
Kiminle konuştun Cihan? Kimdi o?
Sana ne ha? Sana ne?
Cihan lütfen bir delilik yapmaya kalkma sakın.
Sana da bir ceza kesmem gerekecek. Evli bir kadın olduğunu unuttun galiba. Kocan gittikten sonra eve erkek alıyorsun ha?
Cihan saçmalama.
Kendinden utanmalısın Leyla.
Ben utanılacak bir şey yapmadım. Menderes sadece oğlunu görmek için gelmiş.
Oğlunu görmek için gelmişmiş. Ulan kimin evi burası? Nasıl alırsın onu içeri ha?
Cihan kendine gel.
Bu kez çizgiyi aştın. Hatırlarsan sakın sana olan güvenimi sarsma demiştim. Olacakların artık tek bir sorumlusu var. O da sensin.
Ben kötü bir şey yapmadım. O sadece oğlunu görmek istedi.
Kimi kandırıyorsun sen ha? Onun tek derdi sensin. Çocuk bahane. Oğlunu değil seni görmek için buradaydı.
Hayır öyle değil. Başka çare bırakmadın ki Menderes'e. Bunu yapmaya onu sen mecbur ettin. Göstermiyorsun ki toprağı ona.
Ya! Yeter be! Yeter be! Yeter! Yeter ulan! Bana yemin etmiştin. Hep seninle olacağım demiştin. Peki şimdi ne yaptın ha? Demek sözünü tutmadın. Demek yeminini bozdun öyle mi?
Cihan sakince konuşamaz mıyız? İnan bana benim onunla artık hiçbir ilgim yok.
<laughs> Çok komiksin. Ya sen beni aptal mı sanıyorsun? Bırak bu masum kadın ayaklarını da anlat bakalım. Eski kocanla benim evimde ne yapıyordunuz?
Menderes toprağın mamasını yedirdi. Onu uyuttu o kadar. Gerçekten olan biten bu.
Mutlu aile tablosu yani ha? Evcilik oynadınız. Çok duygulandım Leyla. Şimdi ağlayacağım.
Lütfen yeter.
O halde eski günlerinizi de hatırlamışsınızdır siz. Hani karı koca olduğunuz günleri. Dokundu mu sana ha? Öpüştünüz mü?
Ne hakla böyle konuşabilirsin benimle? Bu ne cüret Cihan?
Bana namuslu kadın numaraları yapma Leyla. Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oraya.
Duymuyor musun? Toprak ağlıyor.
Bundan sonra benim iznim olmadan yandaki odaya bile gidemeyeceksin. Anladın mı?
Cihan ne olur. Yalvarırım bırak, toprağı emzirmem lazım.
Hayır. Otur yerine. Ben söylerim sana ne zaman toprağı emzireceğini. Otur yerine.
Otur dedim yerine Leyla.
Oğlumun bana ihtiyacı var, duymuyor musun? Çatlayacak ağlamaktan.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Kes! Ben konuş demedikçe de çeneni kapalı tut. Anladın mı? Yapmayacaktın bana bunu Leyla. Seninle anlaşmıştık. Anlaşmadık mı?
Ama ben hiçbir şey yapmadım ki Cihan. Yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım ben.
Sus! Senin yeminlerin hükümsüz artık.
Ben bir şey yapmadım, yapmadım.
Hesaplaşacağız Leyla. Bugün bu evde yaptığın yanlışı ödeyeceksin. Yürü. Unutma. Yemin bozmak felaket getirir.